Seni Halkapınar'daki korulukta bekliyorum. Mühim, Leon.
Meclis-i Mebusan'a mebus göndereceksiniz.
Mühim bir havadis herhalde.
Babanızın saati nasıl oldu?
Sağ olun. İyidir.
Güzel. Angela, sizden bir ricam daha olacak.
Nedir?
Siz Miralay Tevfik'i tanır mısınız?
Sayenizde tanışmış olduk.
Nedense bana içimden bir ses bu tanışıklığınızın daha geçmişe dayandığını söyler. Ne dersiniz? Angela, bana karşı samimi ve gerçekçi olmanızı bekliyorum.
Evet tanışırız lakin bu pek şahsi bir meseledir. Ben de kalsın isterim.
Sizden ricam Miralay'la alakalıydı. Belki geçmişte yaşananları unutmanız icap edebilir.
Benden onunla ilgili ne isteyeceksiniz? Zira bizim yaşadıklarımızı unutmak pek mümkün değil.
Ona yakınlık kurmanızı istiyorum.
Bu mümkün değil.
Neden? Daha önce mümkündü ama. Geçmişte yani. Kaçtığınız ya da saklandığınız kişi Miralay Tevfik değil mi? Angela, bana ne kadar dürüst olursanız ben de size o kadar yardımcı olurum.
Evet, o idi. Lakin benim size tavsiyem, ona itimat etmeyiniz.
Merak buyurmayın. Ben kendi gölgeme bile itimat etmiyorum. Ayrıca Miralay sizinle olan tanışıklığımızın farkında, size zarar vermeye yelteneceğini hiç sanmıyorum. Üstelik sizin Angela olduğunuza ikna olmuş vaziyette, yanılıyor muyum?
Yanılıyorsunuz. Benim tanıdığım Miralay öyle kolay kolay ikna olmaz.
İkna edin o halde.
Bunu nasıl yapacağınızı biliyorsunuzdur. Onu sürekli gözetim altında tutmanızı istiyorum. En ufak bir şüpheyi bana bildirin.
Neden şüphe ediyorsunuz siz?
Benim gölgem olmak istemiyor. Kendi başına hareket etmeye pek bir hevesli. Bir de tabii şu hemşireye karşı büyük zaafı var. Onunla nikah yapacak kadar.
Miralay evlendi mi?
Hı. Azize Hanım'la. Gözünüzü onun üzerinden ayırmayın. Siz duyuyor musunuz beni?
Hı hı. Tabii, tabii hiç merak etmeyin.
Güzel. İyi günler.
Sen ne akıl almaz bir iblismişsin Miralay.
Bu yaptığınızın hiçbir izahatı yok Teğmen. Siz hala ne yüzle ne sıfatla beni buraya çağırıyorsunuz? Hiç mi utanmanız yok?
Beni dinler misin?
Neyi dinleyecekmişim? Ablamla nasıl alay ettiğinizi mi yoksa bana yazdığınız o mektuptan sonra nasıl böyle bir oyuna kalkıştığınızı mı? Size en baştan itimat etmemeliydim. Kimsiniz siz Teğmen ha? Niyetiniz ne sizin?
Ben sana yazdığım mektuptaki adamım. Seninle yeni bir dil öğrenen, bir ülkeyi seninle tanıyan Leon'um. Ben göğsümde açtığın kurşun yarasına rağmen, Türk olmana, benim düşmanım olmana rağmen seni seven Leon'um.
Ben de işgale geldiğiniz toprağın kızı Hilal'im. Abisini kurtarmak için göğsünüzde o kurşunu sıkan Hilal'im. Aynısını ablam için de yapacağımdan şüpheniz olmasın. Bir daha ablamla alay ederseniz, bir daha oyun oynarsanız...
Benim haberim yoktu. Hiçbir malumatım yok. Ben zaten onlara da istemediğimi söyledim. Ben de çok bedbahtım.
Bedbaht olmanız olanları değiştirmez. Üzgün olmanız ne sebeple burada olduğunuz hakikatini değiştirmez. Anlamıyor musunuz Teğmen? Sizden nefret ediyorum. Hürriyetimizi elimizden almaya geldiniz. Bunu asla unutmayın.
Bak etrafına. Bir bak etrafına.
Burada sancak yok. Bayrak yok. Ama bak ağaç var. Toprak var. Hilal ve Leon var. Sana yalvarıyorum. Burada sadece bir an için hakiki olalım. Samimi olalım.
Beni bu şekilde kendinize esir edemezsiniz. Müsaade etmem, etmeyeceğim. Sevmiyorum seni, sevmeyeceğim. Hadi git. Yunan ordusunun başına. Bir daha da sakın karşıma çıkma.
Hilal, Hilal.
Bırak Leon.
Bana hakikati söyle. Üniformam olmasaydı o vakitte benden nefret eder miydin? Yoksa sever miydin beni?
Bunu şayet niyetin varsa o üniformayı çıkardığın vakit öğrenirsin.
Yapma. Öyle ezberden konuşma. Bir an için kalbini dinle. Bak biz istersek bu savaşı unuturuz. Biz istersek bu savaşı durdururuz.
Keşke bir yolu olsa lakin yapamayız. Gücümüz yetmez. Uzak dur benden Teğmen. Benden, ailemden, bu topraklardan uzak dur. Geldiğin yere dön Teğmen. Ait olduğun yere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.